Selam arkadaşlar, ben Mert. Bu videoda sizlerle İtalya'daki iş bulma serüvenimi paylaşıyor olacağım. Benim çevremde ve Avrupa'nın genelinde benim gibi birçok Türk arkadaş buraya lisans ya da yüksek lisans yapmaya geliyor ve çoğunun amacı benim gibi burada bir iş bulup kendi düzenini kurmak. Dolayısıyla benim geçtiğim yollardan geçip benimle aynı duyguları paylaşıyorsunuz. Ben de böyle bir video hazırlamak istedim ki belki bazılarınıza pozitif bir etkim olur. Bu videoyu uzun zamandır çekmek istiyordum fakat bu işe başlama muhabbeti official olmadan bu videoyu hazırlamak istemedim. Çünkü bizim için en büyük problemlerden bir tanesi pasaportumuz. Avrupa vatandaşı olmadığımız için bizim için prosesler çok daha farklı, çok daha uzun ve zorlu olabiliyor. Şirket beni işe almak istiyor olsa bile benim ve aynı zamanda şirketin de geçmesi gereken legal prosesler oluyor. Bu proseslerin hepsi bitmeden bu videoyu hazırlamak istemedim. Ama işi bulma kısmına gelmeden önce sizlere biraz kendimden bahsetmem gerekiyor ki background'um hakkında bir bilginiz olsun. Lisansımı İzmir Ekonomi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde bitirdim. Daha sonra yüksek yapmak için önceliğim Almanya'ydı. sekiz farklı okula başvurdum. sekizinden de red aldım. Bunun yanında İtalya ve İngiltere'deki okullara da başvurmuştum ve daha sonra tercihim İtalya'dan yana oldu. Bologna Üniversitesi Computer Science Embedded Systems programına girdim. Sizlere ilk önerim yüksek lisans yaptığınız üniversiteyi ve bölümü LinkedIn'inize kaydetmeniz. Çünkü ben bunu yaptıktan sonra aşağı yukarı haftada en az bir ya da iki tane headhunter bana LinkedIn üzerinden ulaşıyordu. Buna da geleceğim. Bu muhtemelen benim okuduğum bölümle alakalı. Çünkü şu an İtalya'da I T alanında çok fazla işe alım yapılıyor. Diğer Avrupa ülkelerindeki e, durumu bilmiyorum. Bana gelen mesajların hepsine geri dönüş yapıyordum. Aynı zamanda kendi yaşadığım bölgedeki şirketlerin iş ilanlarına da başvurumu gönderiyordum. Ne bana LinkedIn'den mesaj atanlar ne de yaptığım başvuruların hiçbiri dönüt almadı. Bana LinkedIn'den mesaj atıp çalışmaya açık olup olmadığımı sorup daha sonra ben C V'mi gönderdiğimde bana hiçbir şey demeyen H R'ları ve headhunter'ları hiçbir zaman anlamadım. Daha sonra bunların muhtemelen otomatik mesajlar olduğunu düşündüm. Inbox'ım bayağı dolu ve üniversiteyi bitirmeme yedi sekiz ay kala artık bir şeyler yapmanın vaktini geldiğini düşünmüştüm. Çünkü zaman daralıyor, yakında mezun olacağım. Mezun olduktan sonra iş aramak yerine iş aramaya şimdiden başlamanın iyi olabileceğini düşündüm. Bu da size başka bir önerim. Okulunuzu bitirmeyi beklemeyin. Eğer gerçekten burada kalmak istiyorsanız, burada çalışmak istiyorsanız okulunuzun son senesini buna ayırın. Her gün LinkedIn'e girin, iş ilanı kovalayın, lokasyonu kendiniz belirleyin. Ben genellikle kendi yaşadığım bölgeyi seçtim. Ama sizin lokasyon parametreniz yoksa tüm Avrupa'da kendi pozisyonunuza uygun olsun olmasın yapabileceğinizi düşündüğünüz işlere başvurmanızı öneriyorum. Yani en azından ben böyle yapıyordum. Çünkü istediğiniz şey burada kalmaksa ve pasaportunuz Avrupa pasaportu değilse şirket size sponsor olmak zorunda. Öncelikle zaten onlar da sizin kadar bununla uğraşıyor olacak. Dolayısıyla seçici olup fırsatları filtrelemek sizin dezavantajınız olacaktır. Şimdi gelelim benim şu an çalışmakta olduğum şirketle bütün bu işe alım süreci nasıl başladı? Ben her yere başvurularımı yapıyordum. Aynı zamanda bana gelen mesajlara da dönüyordum. Fakat hiçbir zaman bir sonuca ulaşamadım. Bir mülakata bile hiçbir zaman girmedim. Daha sonra yaşadığım şehirdeki I T şirketlerini araştırmaya başladım. LinkedIn'den birkaç şirket buldum. Daha sonra bu şirketin insan kaynakları çalışanlarına LinkedIn üzerinden bağlantı gönderdim. Bağlantımı kabul ettikleri zaman onlara gittim, özel bir mesaj gönderdim. Çünkü sadece açık iş ilanlarına başvurarak işimin biraz zor olduğunu anladım. Dolayısıyla farklı bir yol denemeye karar verdim. İnsan kaynaklarıma yakında mezun olacağımı, iş aradığımı, bildiğim teknolojileri ve C V'mi gönderdim. Daha sonra mesaj attığım şirketlerden bir tanesi bana olumlu dönüş yaptı. Benimle birlikte mülakat yapmak istediklerini söylediler. Tabii ki bu ana kadar insan kaynakları benim İtalyanca konuşmadığımı bilmiyordu. Belki de ilk mesajı İngilizce atsaydım şu an burada bu videoyu çekiyor olmayacaktım. Belki de e, bu süreçler hiçbir zaman başlamayacaktı. Bu kasten yaptığım bir şey değil ama genellikle iş aradığınız bölgelerde şirketlerle iletişim kurarken bulunduğunuz ülkenin dilini kullanmanız sizin için avantaj olacaktır. Tabii ki daha sonra mülakat günü gel- geldiği zaman Fatih Terim'e döndük.
Normale, oggi hanno fatto bene, però.
Mülakat gününün sabahında insan kaynaklarına görüşmeyi İngilizce yapmamızın mümkün olup olmadığını sordum. O da tabii ki sıkıntı yok dedi. Orada aslında biraz şanslıydım çünkü kimi şirket uğraşmak istemeyebilir. Belki şirket küçüktür, herkes sadece o ülkenin dilini konuşuyordur. Farklı farklı senaryolar olabilir. Yine burada ne önemli? Bir sürü şirkete, bir sürü insan kaynakları profiline mesaj atmak, denemek, olana kadar denemek. Daha sonra insan kaynakları mülakatına girdim. Güzel geçti. Daha çok background'umla ilgili, daha önce neler yaptım, hangi alanlarda çalıştım. Klasik insan kaynakları mülakatı. Daha sonra aradan üç hafta geçti. Bu sefer de beni teknik mülakata almak istediklerini söylediler. Teknik mülakatta ben direkt kodlama soruları soracaklarını düşünüyordum aslında. Ama mülakatın yüzde sekseni sadece sözlü teknik sorular olarak geçti. Daha sonra basit bir kodlama problemi sordu. Daha sonra bana onun da olumlu geçtiğini söylediler. Ve orada part-time çalışmaya başladım. Çünkü bir yandan okulum devam ediyordu. Sizin için de bence en ideal yol bu şekilde olabilir. Çünkü okulunuzun bitmeye yakın olduğu zaman artık derslerinizi vermiş olduğunuz, belki çok az ders dersiniz kaldığı zaman, ben hatırlıyorum ben bu şirkette çalışmaya başladığım zaman benim iki ya da üç dersim olması lazım totalde. Bir de tezim vardı. Yavaş yavaş dersleri verdim. Haftada yirmi saatte çok yormuyor zaten. yirmi saat haftada çalışmak okey. Aynı zamanda okulla da birlikte e, dengeyi kurabiliyoruz. Ve aynı zamanda bu yirmi saat part-time çalışma sizin kendinizi kanıtlamanız, kendinizi göstermeniz, başladığınız şirkette size verilen işleri yapabildiğinizi, iş bitirici bir insan olabildiğinizi göstermeniz için önemli bir fırsat. Çünkü günün sonunda size verilen işi yapıyorsanız sizden fazla bir şey beklemiyorlar. Ve sizi giriş seviye eleman olarak değerlendirdikleri için sizden çok fazla bir şey bekleyemezler. Dolayısıyla en önemli faktör gerçekten kalmak istemeniz. Eğer gerçekten kalmak istiyorsanız mutlaka bir yolunu bulursunuz. Buna inanın. Ben de inanıyorum. Bulabileceğinize inanıyorum. Sadece denemekten vazgeçmeyin. Bazen moralinizi yüksek tutmak kolay değil. Çünkü sürekli başvuruyorsunuz, her gün kalkıyorsunuz, her gün aklınızda sadece iş bulmak, bir şey yapmak var ama hiçbir zaman hiçbir geri dönüş almıyorsunuz. Ama şöyle de bir şey var, denemeyi bırakmazsanız yenilmezsiniz. Dolayısıyla denemeye devam. Filtreleri olabildiğince azaltın. LinkedIn'de ya da hangi platformda iş arıyorsanız hedef şirketleri listeleyin. Hedef şirketlerin çalışanlarının profillerini bulun. Onlara istek gönderin. Onlara e, private message gönderin. Kendinizi güzel tanıtın. Kendinizi güzel pazarlayın. Kısacası saldırmanız lazım. Bu kadar. Daha sonra okulu bitirdim, mezun oldum. Mezun olduktan sonra işe direkt başlayamadım. Çünkü Avrupa vatandaşı olmayanlar için süreçler farklı işliyor. Oturma iznini öğrenciden direkt çalışana çevirmek için geçmem gereken bazı süreçler vardı. Onların tamamlanması iki ay sürdü ve iki bin yirmi altı yılının Ocak ayında, yani direkt bu yıl official olarak artık burada çalışmaya başladım. Yani aslında bunun böyle bir aşırı bir püf noktası yok. Sadece biraz zaman lazım, savaşmanız lazım. En önemlisi gerçekten istemeniz lazım. Bence benim için kilidi açan nokta artık LinkedIn'de iş ilanlarına başvurmayı bırakıp ya da bana yazan H R'lara dönmeyi bırakıp kendim harekete geçmemdi. Çünkü iş ilanı açıldığı zaman oraya yüz kişi, yüz on kişi başvuruyor. Başvurmak üç saniye. Ama siz gidip H R'ın profilini bulup ona mesaj gönderip kendinizi gösterirseniz H R diyecek ki bu çocuk aç, bu çocuk gerçekten istiyor. İstediğinizi ve yapabildiğinizi göstermeniz lazım. Sanki motivasyon videosu gibi oldu ya. <laughs> Daha fazla İtalya ve Avrupa kontenti gelmesini istiyorsanız abone olun, yorum atın, like atın, her şeyi yapın. Sizleri seviyorum. İnanın, deneyin, çalışın. Olmama ihtimali yok. Öpüldünüz.